Gel, gel, gel. Gel, böylemesine gel, böylemesine gel. Gel, böylemesine gel. Oğlum böylemesine gel. Gel. Gel, gel. Yanlı gel, yanlı gel. Gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Direkt gel, direkt gel. Direkt gel. Tam kır, tam kır, tam kır.
Nereye lan, nereye?
Tam kır.
Oo yavaş.
Çek, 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 çek. Çek direkt. Di, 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 di. Tamam, stop, stop. <clears throat>
Ulan hasta mı taşıyorsunuz, mal mı yanaştırıyorsunuz belli değil ya. Zaten sinirim tepemde, gerginim, ameliyata gireceğim ben ya.
Tamam, tamam. Bunda agresif olacak bir şey yok. Tamam işte sağ salim geldin. Adam akıllı oturdun, tamam. Sen ne ameliyat olacaksın?
Beyin. Lan ne ameliyatı? Kıl dönmesi işte.
Ne?
Kıl dönmesi, kıl.
Hiç şaşırmadım. Neden? Çünkü sen kılsın. Sen kıl bir insansın, anladın mı? Senin özün kıl. İticisin sen, simanı sevmedim senin.
Bak abicim zaten sinirliyim. Vallahi hırsımı senden çıkarırım şimdi ha.
Tamam, tamam Hamza dur ya. Adamın ne üstüne gidiyorsun ya? Abi sen ona bakma. Bak, kıl dönmesi. Kıl dönerse senindir. Zaten dönmemiş de hiç senin olmamış.
Allah Allah! Bu nasıl bir şaka lan? Lan
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Müthişsin. Mustafa! Bak, kıl dönmesi.
Ya böyle bir şey olur mu?
La ben böyle güldür güldüre skeç yazarım la ben vallahi.
Ya inanılmazsın.
Manyak bir şey.
Allah'ım hasta bakıcının da şakacısına denk geldik ya. Ulan hadi gidin buradan be.
Ya abisi, şimdi biz de sen daha rahatla, ameliyata hazırlan diye biz bunları yapıyoruz. İyi tamam hadi biz o zaman gidelim.
E hadi gidin.
O zaman hadi biz gidelim.
Ulan ne yapayım? Elini öpüp helallik mi isteyeyim? Ne istiyorsun?
Abicim ta 12. kattan seni buraya kadar getirdik. Bir ince sakalat bir şey biz de indirelim.
Ha bahşiş diyorsun.
Ha.
Dur ceketimin cebinden vereyim. Ulan gerdeğe mi giriyorum? Ameliyata giriyorum ben ya. Nereme sokayım parayı? Sakın cevap verme.
Tamam lan tamam yürü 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 çık. Bu kadar cimri olmayın, bu kadar cimri. Ondan sonra bak ikinize dönüyor döner.
Lan çık hadi be. Allah'ım niye bunlar benim başıma geliyor ya?
Evet. Hastamız hazır galiba. Bilal Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim doktor. Yani nasıl söyleyeyim? Kurbanda atama bekleyen koyun gibiyim. <laughs> Yani biraz ödüm kopuyor desem yalan olmaz.
Ha, öt korkusudur o, geçer yani. Siz şimdi relax olun. Neden? Çünkü ben bir dahiyim.
Oh.
Şu muhteşem parmaklarım okulu şıp diye söküp alacak hemen.
Oh.
Gerçekten içiniz rahat olsun. Mesut doktorumuz bu hastane en yakışıklı ve en başarılı doktordur gerçekten. Elinden her iş gelir. Eli acayip hafiftir. O eli eğer bir yerdeyse o eller inanılmaz başarılı olacaktır. Hiç merak etmeyin. O ellerle şakkadanak alıverecek o kılı.
Evet, sorunu ellerimizle çözeceğiz.
Elimizden geleni yapacağız, elimize de yapışmaz sonuçta.
Ya tamam. Ne elmiş arkadaş ya? Allah Allah. Tamam anladık. Doktor bey biraz gerginim o yüzden. Hadi başlayalım ne olur.
Lütfen, buyurun.
Tabii. Hiç gerilmeyin, hiç gerilmeyin. Şimdi ben alacağım bu tatlış, bu tatlı iğneyi.
Evet.
O lokal olarak değil mi bölgemizi açacağız şimdi. Bununla beraber ben size tatlı tatlı bir böyle girişi yapacağım buradan. Hoppadanak batıracağım, şak dadanak etki edecek, pat dadanak sizi ayağa kaldıracağım, zot dadanak iyi olacaksınız inşallah.
Evet, evet.
Ya bu arkadaş doğuştan anestezili galiba. He? Doktor bey yalnız benim bir sorun var. Biraz geriyor beni. Ama hanımefendi ya. Tak tadanak canımı acıttınız ama şu an. İki uzman olacak demişlerdi ama ben bir kişi görüyorum şu an ve bu beni çok geriyor.
Evet. Her şey hazır mı bakalım? Mesut?
Nezaket, ikinci hekim olarak seni mi yolladılar? Aman ne güzel ya.
Çok güzel ya. Harika, mükemmel.
Müthiş, müthiş ya. Harika.
Süper, süper, çok güzel.
Ya ardıma ardıma müthiş müthiş diyorsunuz ya. Vallahi işkilleniyorum artık. Ne oluyor orada?
İşkillenmeyin Bilal Bey. Nezaket Hanım, Mesut hocamızın eski sevgilisi. Yani ilişkiyi bir türlü becerememiş, ilişkiyi bir türlü yürütememiş hanımefendi.
Eski sevgili mi? Tamam. Operasyon iptal. Tamam bitti. Eski sevgili gerginliktir.
Hayır.
Lütfen.
Bilal Bey sakin olur musunuz lütfen? Gidemezsiniz, olmaz öyle şey.
Ne demek gidemem canım? Eski sevgili neymiş ya? Kesin bir gerginlik olur. Bak etraf hep kesici alet dolu. Yazıktır benim. Benim yazıktır yani. Bir sakatlık çıkmasın ne olursunuz.
Bilal Bey lütfen sakin olun, lütfen. Biz güzel güzel ayrıldık birbirimizden ve sonuçta medeni insanlarız yani.
Ha, evet, tamam o zaman. Artık başlasak mı? Ama başlamadan bir... Özür dilerim. Bir dokunur musunuz uyuşmuş mu?
Yahu siz hiç merak etmeyin. Ben o lokal bölge lokal olarak lok dadanak diye batırdım. Pat dadanak uyuşacak orası.
Evet, siz Yeter Hoca'ya güvenin. Kendisi her ameliyatta benim yanımdadır. Siz hiç merak etmeyin. Ben mükemmel bir insan olduğum için hep mükemmel insanlarla çalışıyorum.
Süper.
Hocam gerçekten sizden ya bunları duyunca çok heyecanlandım şu anda. O zaman ben ne yapayım? Gideyim ben aletleri hazırlayayım değil mi?
Lütfen, lütfen.
Tabii ki.
Wow! Ha, wow! <laughs> Yani doktor bey ne kadar güzel dövüyorsunuz. İsterseniz biz çıkalım, siz baş başa kalın.
Bir gerginlik var şu an ben hissediyorum. Bir gerginlik var. Tamam hadi operasyon iptal hadi gidelim.
Hayır, hayır, hayır. Sonuçta biz iki medeni insan olarak ayrıldık. Öyle değil mi? Bu saatten sonra Nezaket Hanım da herhalde beni kıskanmaz. Bakalım tam olarak uyuşmuş mu?
Tabii canım, ne kıskanacağım be. <laughs> Bunu hissettiniz mi Bilal Bey?
Yok.
Tabii canım. Neden kıskanasınız? Asıl bunu hissettiniz mi? Ha?
Yok onu hissetmiyorum.
Sen...
İşte oyunculuk bu. O kadar güzel hissetmiyor.
Aslında hissediyorum biliyor musun?
O kadar güzel <laughs>
Aslında neler yaptığını çok iyi hissediyorum.
Ama o kadar güzel oynuyorsun ki.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Çok gerçekçi. Ya ben tebrik etmek için durdurdum.
Teşekkür ederim.
Devam edelim. Bu
Şu yüzden tebrik almak canımı da sıkmadı değil.
Ama bir sinir stres olduğu için de gittikçe şiddetlenecek.
Artarak devam edecek.
Evet, tamam.
Bu bir oyun.
Evet.
Nasıl işler yolunda mı?
Sonuçta biz ayrıldığımız için ben özgür bir insanım ve istediğimi övebilirim. Peki bunu hissediyor musunuz?
Yok ama yine de biz çok zorlamasak mı acaba?
Ya söylüyorum öv işte ya, öv. Kimi istersen onu öv. Ben de gideyim Profesör Necip'i öveyim de sen o zaman gör. Bunu hissettiniz be?
Ulan hissetmiyorum, hissetmiyorum. Bu neyin ısrarı ya? Hissetmiyorum ya.
Demek Necip ha? Peki bunu hissediyor musunuz?
Hissetmiyorum ya. Niye anlamıyorsunuz siz?
Tamam o zaman ameliyata başlayabiliriz demek hissetmiyorum.
Hocam her zamanki şarkımızı mı çalalım? Hangi parçamızı çalalım? İstediğiniz an şakkadanak basarım, bakkadanak müziğimiz gelir.
Tabii canım, bir şarkı açalım. Hatta bu şarkı benden dönen kılıma gelsin. Dönülmez akşamın ufkundayım. Değil mi? Hadi aç. Ya arkadaşlar! Burada ameliyat yapıyorsunuz. Biraz ciddi olun, işinize odaklanın ya. Bir dakika. Bir dakika, bir gerginlik var. Nezaket Hanım ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz Nezaket Hanım?
Şimdi sizin bununla parçanız var yani ha?
Parça demedi o ya. Salça dedi, salça. Salça açayım yer misin dedi. Lütfen hadi işimize odaklanalım mı biraz? <laughs> Bu gerginlik hiç bitmeyecek mi ya?
Yok ya, yok yok yok. Ben anladım anlayacağımı. Anladım ben anlayacağımı. Demek ki biz seninle sevgiliyken ben aradığımda ameliyattayım. Ayağına müzik eşliğinde burada alemdeymişsin.
Yahu telefonumu kaybettim diyorum sana. Beni darlama artık, okey?
Eci veci vakki canım. Ne oldu? Şakkadanak kaldın öyle.
Ya sus be! Sen de ortamı kızıştırıp durma.
Tamam, tamam. Sonuçta <laughs> benim için hepsi mazide kaldı. Sıkıntı yok. Evet, ne yapıyorduk? Ne yapıyoruz şimdi? Hadi.
Ne yapıyoruz? İşte balkonu mutfağa katalım diyorum. Yani fayanslar da eskidi, onları da bir değişirsin. Ya ne demek ne yapıyoruz ya? Kıl döndü, onu çıkaracaksınız. Bu kadar basit. Lütfen biraz işinize odaklanır mısınız?
Evet, tamam.
Evet efendim. Ben izninizle bir poz alacaktım da lütfen.
Hoş geldin. Hocam, aslında Fikri Hoca doğum için fotoğraf çekiyordu. Doğumlarda böyle belgesel falan gibi ama artık kendini değiştirmek istedi. Kıl dönmelerine girecek artık. O yüzden şimdi böyle güzel, rahat rahat değil mi? Bir çekim gerçekleştirecek.
Evet tabii. Tabii siz...
Yok artık ya!
Gerçekten yok artık yani. Ya bu saçımla başımla fotoğraf çektirilir yani.
Hocam sizin hiçbir şeye ihtiyacınız yok ki, fiziğiniz Çok güzel.
O muhteşem fiziğimi unutmuşum tabii.
Evet.
Ya hocam tabii ki ya. Tabii ki çok güzel çalışacağız böyle. Siz şöyle güzel tutkulu, işinize aşık, dört elle sarılmış bir poz istiyorum sizden.
Tamam, şurada mı durayım?
Siz de arkayı dörtleyin, arkayı dörtleyin.
Tabii.
Tabii şöyle 4-5 kişi gelin, ben müsaitim. Buyurun arkadaşlar. Lan manyak mısınız ya? Arkadaşım sen de belgesel mi çekiyorsun? Burada kıl dönmesi var ya.
Çok güzel. İtirazlar çok güzel. Çok doğal gösteriyorsun. Çok fotojeniksiniz ayrıca. Şöyle çok böyle sanki operasyon çok kötü geçmiş böyle çok üzgün, üzgün, üzgün. Dudaklar böyle ördek dudağı gibi. Hı. Çok güzel. Nezaket hocam, siz de hocam, siz de hocam buyurun. Çekiyorum. Bu arada hocam ikinizi bir alacağım. Mesut hocamla Yeter hocamı bir alacağım. Siz böyle iki dağın arasından bir güneş gibi.
İki daha.
İki dağın arasından bir
Ha.
İki daha.
güneş gibi. He?
Yani böyle ortalayalım mı?
Tabii ortalayın şöyle. Çok güzel, evet. Titanic.
O ne güzel ya vallahi.
Çekiyorum, çektim.
Ulan resmen sırtımdan para kazanıyorsunuz be. Çekilin şuradan hadi, bırak lan sen de şunu. Bırak, iki dağın arasıymış. Terbiyesiz.
Ben çekeceğimi çektim zaten. Bir selfie alalım şöyle.
Ulan ümüğünü sıkarım şimdi bak seni. Gebertirim lan seni.
Tamam beyefendi gidiyorum ya.
Defol git.
Sinirlenmeyin ya. Oo! Bu ne ya? Bayağı iyi bir proje. Bakın buralar ileride çok değerlenir. Bir daire maire bakın. 1+1, 2+1. Artık neyse o dağın ardından. Hadi.
Ulan herkes mi şaka yapar ya? Hastane burası, hastane. Biraz ciddiyet lütfen arkadaşlar.
Hocam sizle olan o karemi, o dağları, o güneş gibi parlayan suratımızı şakkadanak duvarıma yapıştırıp pakkadanak mutlu olacağım baktıkça.
Ya sus be sen de. Sus. Ne geldiyse senin yüzünden geldi zaten başıma. Hadi ne yapacaksanız yapın artık.
Neyse. Evet, ilk kesiğimizi atalım Neşter lütfen.
Sen o kesiği benim kalbime defalarca attın Mesut. Ver bu sefer ben atacağım.
Efendim, kesik atmak trip atmaya benzemez. Ben atarım.
Ya versene, ben atacağım diyorum.
Ya arkadaşlar ben burada 3,5 atıyorum. Kim atacaksa atsın artık.
Ay aslında burada dağ gibi Mesut hocamız varken Nezaket Hanım'ın atması gerçekten çok lüzumsuz bence.
Bak vallahi seni boğarım, yemin ederim yeter.
Ya ne demek lüzumsuz ya? Ne demek mi? Ver şunu, ben atacağım dedim sana. Ver, ver, ben atıyorum. Kesiyorum. Kestim. Aa. Fazla kestim.
Nasıl? Nasıl fazla kestim ya? Doğum günü pastası mı kesiyorsun? Hayret bir şey, gitti benim küçümenim.
Küçümen?
Gitti benim loblarım.
Ay Bilal Bey, size bu açıklamayı yapmak istemezdim ama vallahi Nezaket Hanım sizi lappadanak diye ikiye yardı.
<laughs> Allah'ım. Başıma bu da mı gelecekti? Şeftali gibi yarıldım ya.
Nezaket ne yaptın?
Ne yaptı, çok mu kötü? Bir bak doktor, çok mu kötü? Ne görüyorsun?
Tamam.
Yol mu var bana? Yol mu var? Ne var?
Dur. Bir dakika, kanamayı hemen durdurmamız lazım.
Kanama mı?
O yüzden kesiyi hemen tampon.
Ne yapalım?
Tampon, pamuk ver, pamuk ver.
Ver, ver pamuk ver.
Çabuk biraz daha pamuk ver.
Buyurun.
Ver, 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 ver. Biraz daha ver, ver, ver.
Buyurun.
Ver, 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 ver. Ver pamuk ver.
Buyurun.
Ver biraz daha pamuk ver, ver.
Buyurun.
Ver hepsini, ver.
Ulan o da mı?
Hayır ya. Yeter artık. Peluş ayıya döndüm ya. İçimi pamukla doldurdunuz. Vallahi sizi ben çıkartmam. Lan pamuk ağzımdan çıktı.
Ama ne oldu? Kanama durdu. Şakkadanak kesildi kanama. Siz gerçekten bir kahramansınız.
Aa, bunu da var.
Bravo. Aferin Mesut. Aferin bravo. Yap şovunu sen böyle. Yap şovunu.
Aa, ama siz de yeter canım be. Ay ne öyle ayrılmışsınız bitmiş artık. Bu ne kıskançlık ya. Resmen adamı kemer pancarı gibi oradan ikiye yardın ya.
Ne gibi ne gibi?
Ay çok fena.
Ya bana bak. Ben ne kıskanacağım seni. Senin gibi eksik akıllı sümüklü.
Nezaket, adamı tünele çevirdin. Adamın arkasından tır geçer.
<laughs> Tır mı? Belki tır değildir, iyi bakın. Hani böyle manda kasa kamyonetler var, küçükler. Belki ondandır, bir bakın.
Bana baksana sen yoluk tavuk. Seni o var ya anestezi borusuna dolar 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 böyle uzaya fırlatırım seni. Paramparça. Gel bak.
Yapma.
Tamam kızlar, kızlar benim için kavga etmeyin. Hadi edin. Etmeyin diyorum.
Ya bir dakika.
Hayır,
Arkadaşlar, doktorlarım bir kapatsaydınız bari. Uy, başıma gelenleri öldüm ben ya.
Allah samimiyetle dua eden kullarını karşılıksız bırakmaz. Ey Ademoğlu!
Ulan öldüm mü ben ya? Kıl dönmesine gelip öldüm mü yani? Kıl dönmesi ameliyatından ölen ilk insan mı olacağım ya? Hocam bir yardım et ne olursun.
Sakin ol. Sakin ol Ademoğlu. Ben bir bakacağım.
Baksana Allah aşkına.
Vah vah vah!
Ne oldu ya?
Benlik bir şey kalmamış. Zaten pamuğu tıkamışlar oğlum.
İnanamıyorum ya. Kıl dönmesinden öldüm mü ben? Ben bu pozisyonda ölmek istemiyorum. Öbür tarafa böyle mi gideceğim ben ya? Aslında beni kapatsalar ben iyileşirim. Bir kapatsalar beni.
Yani bir açıp kapatsalar düzelirim diyorsun. <laughs> Bu benim kendi şu an uydurduğum bir şakadır.
Arkadaş niye herkes şaka yapıyor ya? Ölüyorum diyorum, ölüyorum. Tamam ulan. Oku son duamı gideyim. Ben hazırım artık, yeter.
Yahu ne son duası? Ben hanımım doğum yapacaktı, ameliyathaneleri karıştırdım galiba. Bak beni de lafa tuttun, çocuğumun doğumunu göremeyeceğim senin yüzünden.
Allah'ım ben ne yaşıyorum, niye bunları yaşıyorum ya? Kimse yok mu?
Evet, Bilal Bey.
Evet.
Haberler iyi.
İyileşecek miyim?
Yok. Biz Mesut'la barıştık. Bana evlenme teklif etti.
Yani sizinle alakası yok. Hayatım, hadi şunu kapatalım da gidelim. Geç oldu artık.
Hadi. Ulan adama bak sanki dükkan kapatıyor ya. Hadi kapatın ne olur.
Hadi ama sen kapat.
Aa, Sen kapat.
Aa, lütfen sen kapatır mısın?
Sen kapat.
Lan kapatın! Kim kapatacaksa kapatsın ya. Alttan hava alıyorum, cereyan yapıyor buradan.
Aman tamam canım, tamam kapatıyoruz. Hemen kapatıyoruz. Tamam hadi. Hah. Hı. Bitiyor. Bitti. Tamamdır.
Oldu mu? Tamam mı şimdi?
Tamam oldu.
He, tamam bitti o zaman.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hadi.
Hayatım, ben telefonumu bir yerde unutmuşum. Bir çaldırır mısın?
Tabii canım. Bir saniye. Çalıyor.
Lan Allah belanızı vermesin.